Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza, Güzel Pizza'nın 5. bölümünden devam ediyoruz. Dünya çapında 7/24 pizza haberliği sizin de sponsorum sayesinde gerçekleşiyor. Hadi bakalım. Selamlar. Nominal 5 sosis festivali 4 gün var. Yarı yarıya günün yanında hat yemiş. Bütün alet edevatlarımı lezzet sosları zapt etmek için geliştirdim bile ha. Tabii. Ama benim sosislerim var mı? Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi geçen bölümdeki kız. 20 lira verdi. Aynı tas aynı hamam gitti. Annenden tarifler. Ne diyor bu ya? Aynı tas aynı hamam yani. Git de annenden yeni tarifler dile. Oğlum bak gitme diye. <laughs> Diyorum ki pizzaların o kadar kötü ki annem bile beğenmez. Hala senin yerinde olsam bu işi bırakırdım. Ya tamam gidiyorum. Bu rubitet kokulu yerde bir saniye daha duramam zaten. Yeni bir uygulama açıldı, göz at bakalım. Bana bir sosis sosis. Sosis sosis ne ya? Ha, sosim varmış. Sossuz sosis. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şakir çıldırmayın. Sakin olun çocuklar. Bana da bağırıyorlar. Elimin kafasını yanına yaklaştırdım Şazi'ye. Ötmeye çok başlıyor yani. Yani sossuz da pizzanın keyfi çıkar mı diyeceğim ama bu senin kararın. Al git, bana parasını öde yetiyor. Annem buna bayılacak. Hikaye mi? Alisente'nin anneler günü sürprizi. Alisente bugün dükkana uğradı ve her zamankinden biraz daha kabaydı. Neler oluyor tamam. Alisente bize sürpriz mi hazırlıyor yoksa? Böyle bir şeyler mi var? Et ve peynir, sos yok, balık yok. Tabii ki de. Et ve peynir. Sos yok, balık yok. Tabii ki de. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Bunlar da böyle böyle serpiştir. Hadi. Şey demesin, sosis yok demesin sonra. O yüzden serpiştiriyorum. Belki sosis bile istemiyordu. Hadi bakalım.
Evet, gözümü kapatıp fırlattım. Bu espriyi kime yapacaklarını bildiğim için. Oo, müthiş, anneannemin yaptığı pizzalardan. Demek ki anneannem de böyle fırlatıyormuş. Yarı sucuklu yarı sosisli yapabilir misin? Peynir olmasın ama. Peynirsiz, yarı sucuklu yarı sosisli. Peynirsiz, yarı sucuklu. Anneler günün için mi acaba böyle oluyor? Çünkü Alisente'nin anneler günü sürprizi diye bir şey oldu. Dur bakalım, şunu da alalım. Gel buraya pizza. Şöyle ortana koyamıyor muyum ya? Gel buraya bakayım. Dilimleme mi dedi? Her neyse, dilimledim artık. Peynir olmasın ama demiş. Dilimleme diye bir şey dememiş. Al bakalım. Annem buna bayılacak. Herkes annesine götürüyor yalnız. Neden? Hot dog var mı? Yok. O ki bay ne demek ya? Evet. Bana biraz mantarlar olur mu? Üzgünüz. Tüh, oysa ki mantarlar aşermiştim. Bu ne demek ya? Hadi yeni müşteri istiyorum. Sosis. Tabii ki de sosisli pizza istediğini düşünüyorum. Yoksa düz sosis mi istiyor? Manyak bir insan olarak. Buradaki herkes manyak ya. Bu kasaba tamamen manyak yani. Bir sonraki videomuzda bu kadar kötü dizmeyeceğim. Çünkü 93 kaç lira oluyor ya? Şu anda o kadar çok şey yapıyorum ki hesaplayamadım kafamdan bile kaç lira. Lan altına derler. Bence bu tam bir bunun altına bir bakmalıyım. Hadi. Heh. Sossuz sosis lütfen. Tabii. Sossuz sosis ne ya? Bugün her yaptığımı beğeniyorlar. O yüzden 1, 2, 3, 4 tane koyacağım. <laughs> Her yaptığımı beğendikleri için sadece 4 tane koydum bakalım. Bunda beğenen insanlar olacak mı? Yoksa herkes akıl sağlığını mı kaybetti? Bu kadar sosis olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Bence herkes ne olduğunu anlamadım. Evet. Kira, para iadesi falan filan. 22 lira kazanmış. Tamam. Bu ne? Malzeme. Mantar. Mantar mı alsam, zeytin mi alsam? Şu an çok düşünüyorum. Arkadaşlar ne alayım? Bence en ucuzundan bir mantar alayım. Aynen. Bir sonraki kirama en azından Var param. Za sözü artık sözlükte ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlıkın söz anlamını değiştirebilir. Hala yemeğe düşüyor musun? Yeni bir araştırma birkaç malzeme kombinasyonu sağlığınıza zararlı olabileceğini ortaya çıkardı. Sponsorumuz Alisente'nin pizzasına şimdi %100 paylaşımsız birbirlerinin aksine. Her nerede geçiyorum artık bunları. Haberler önemliyse okumayacağım. Ve ne diyeceğim? Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Tabii. Şu patlıcanı bırak, çok tatlı değil mi? Bence hazırlar. Tabii ki de. Harika, taptaze patlıcanlı pizza alabilir miyim? Aa, patlıcanlı pizza oldu. Patlıcan yetiştirdik biz. Patlıcanlı pizza yapıyoruz şimdi. Çok değişik. Hadi bakalım. 3'e 3 dilimlik yapıyorum. Çünkü bu kadın her şeyi beğenecek kesin yani. O yüzden yani çok az dilimli yapıyorum. Gel buraya bakayım. Şöyle şöyle. Al bunu, al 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 al. Para da ödemiyor yani. Çok teşekkür. Aa, gerçekten rüyam gerçek oldu. Çok güzel bir şeymiş bu. Evet. Dün söylediklerim biraz ağır kaçtı galiba. Şey demek istedim. Bak acımdan ne dediğimi bilmiyordum, tamam mı? Anam ben yıllar önce buraya taşındığımdan beri benimle konuşmadı. Anneler günü de eli kulağındayken bunu bana bırak. Teklifin için teşekkürler ama senin gibi birinin bana yardım edebileceğinden pek emin değilim. Büyük ihtimalle bu anneler gününde yalnız geçireceğim. Hikaye. Diyor ki eğer Alisente'nin hayatı bir pizza olsaydı bir dilim eksik olurdu. Annesinin dilimi. Ona ulaşmanın bir yolu olmalı. Ona ulaşmanın bir yolu olacağım. Bana müşteri gönderin. Aa, man pizza. Beyler de buradaymış, pizzaları dilimle. 3 mantarlı pizza, onları dilimle. 3 mantarlı pizza. 3 mantarlı pizza geliyor tabii ki de. Çok değişik siparişler alıyorum. Yeni aldığım mantarlar bana şans getirdi ve üçlü istiyor kadın. Artık otomatiğe bağlıyorum ya. Bu ne arkadaşım?
Dağınık yapmama umurumda değil. Evet. Kesiyorum, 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 gönderiyorum. Kapan. Kesiyorum, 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 gönderiyorum, kapan. Hop, buraya geldik. Sos. Peynir. Biraz da mantar. Şimdi bunu alıp hemen pişireceğim. Çünkü bu çok güzel olmalı. %70. Bence %70 güzel bir olan. Bize bayağı bir bahşiş vermesi lazım bunun. Çünkü çok az azar. Müthiş, anneannemin yaptığı pizzalar gibi. Neymiş? Başarım kazanmışız. Oo, 108 olmuş. Çok mutluyum. Malzeme rehberi alacağım. Bana bir sossuz sosis. Sossuz sosisli pizza istiyor arkadaşlar. Anlamadıysanız. Sossuz sosisli pizza. Şöyle. Ben Alisente'ye üzülüyorum ya. Değişik birisi. Ama bayağı bir değişik birisi yani. Yani ne desem onu seviyorum gibi de sevmiyorum gibi de. Pizzalarıma öyle dediği için ondan nefret ediyorum da etmiyorum da. Yani bu pizzayı annemle paylaşacağım. Paylaş tabii, beraber yiyin. Hiç önemli bir şey değil. Selam şey bilirsin, mantarlı şey, mantarlı pizza ne? Evet şey mantarlar ne? Bana bir pizza içinde sos, peyniri ve mantar. Bir mantarlı pizza demek bu kadar zor mu arkadaşlar? Bir mantarlı pizza. Bu kadar zor mu ya? Mantar aldım. Herkes de mantarımın peşine takıldı şimdi. Mantar da mantar, mantar da mantar, mantar da mantar. Mantardan sıkıldım şu anda, biliyor musunuz? Yeni aldım hemen %57, 56. Hadi çabuk %50'ye geçmemeli. Hadi. Ne biçim dilimlemişsin diyebilir. Umurumda değil. Ben bunu hemen onu test. Dostum bu harika, annemin yaptığı donmuş pizzalardan 1000 kat daha iyi. Ama burada annesine kötü bir şey demiş. Bu bence kötü. Yarı sucuklu yarı mantarlı. Hayatım size anca böyle artar. Ekstra çıtır olsun. Yarı sucuk yarı mantar. Şöyle. Bu arada yanıma Süleyman da geldi. Süleyman, yeni mantar aldım. Ve herkes mantar istiyor. Ne diyorsun? Bıktırtmaz mı? Mantardan bıktım yani.
Ben mantar sevmiyorum ki zaten.
Ben seviyordum. Mantardan bıktırdılar bizi yani. Bizi demeyeyim de.
Ben zaten sevmiyorum.
Sen zaten sevmiyordun ama ben artık sevmiyorum neredeyse yani.
Niye insanlar mantarları Pizza yok, iğrenç.
Bence güzel. Ben mantarın kendisini de severim.
Bu arada
Yeni çizim videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bu anneler günü hediyem kendine yaşasın ben.
bir de yeni şey de var. Yeni Minecraft videosu da o bildirme.
Selam sen kilitler. Süleyman bir susar mısın? Selam sen kilitleri yakın zamanda değiştirmedin değil mi? Ne? Çok yakın olacağız.
O kimdi be?
Hırsız sanırım. Çok değişik bir adam başlar gün içinde. Para iadesi almadım.
Bence de hırsızdı.
Tamam.
Aa, niye sorduğunu anladım. Bir gelecek çalacak bir dahakine.
Evet, kilit tamiratı yapıyorum. Ondan sonra
Maskot mu alacağım? Matkos mu?
ben bunu almak istiyorum ama hiç param kalmaz. Onun yerine malzeme rehberini alacağım demiştim.
Ama şey sonra maskot da alırsın, tamam mı? Maskot da.
Maskot da alırım. Evet, pizza programımıza geri dönmeden önce sponsorumuzdan bir söz. Deyip reklam izle, para kazan diyor. Ne? Bu arada Süleyman da söyleyeceğim arkadaşlar. Sucuk, peynir, sosis, mantar, çocuk gelir kapris yapar <laughs> koy kenar. Çok güzel bir... Ne dedim? Peynir, sosis, mantar. Sucuk. Sucuk. Hepsinden istiyor mu? Ben bundan az az koyarım. Çünkü bana verdiği para onların hepsinin değeri kadar değil. Ay çok güzel. İlk bölümdeki gibi yine gösteriyor bana. Sosisleri iki tane iki tane koyacağım. Bu kadar az sosisin olduğu şeyi nasıl satabiliyorsun diyecek bir. Hele iki tane de mantar koyuyorum. Çünkü hep bunları demiş. Ben de düşünüyorum ki bunları istiyor yani. Başka ne isteyebilir? Demiş ki sucuk, peynir, sosis, mantar. Çocuk gelir kapris yapar. Koyu kenar. Çok güzel bir şarkı olur bundan.
Evet.
Bu arada 14 dakika olmuş.
Çok mükemmel. Yani.
Hadi. Hadi hadi hadi. Al bakalım.
Bir tane daha.
Bütün malzemeler saçma sapan dağılmış, kabul edilemez. Bir de onu aldım ha. Ben demek ki beceriksizim. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Tabii ki de. Mantar ve sosisli bir pizza lütfen. Şöyle çok az sos koyuyorum ya. Mantar ve sosisli. Yakınlaştıramıyorum yani.
Ama 14 dakika mı olmuş?
Evet, videomuz 14 dakika olmuş. Ama daha ilerleyebiliriz.
Ha.
Sosis de vardı. Benim hafızam...
Diğer bölümlerde maskot almayı mu? Yani.
Fazladan bir tane koydum ama. Ay şunu da kapatalım.
Maskot.
Alabilirim.
Yani böyle.
Tamam. Evet. Geçiyor. Geçiyor. Arkadaşlar yeni çizim videoları gelsin mi? Neler istiyorsunuz? Neler çizeyim ondan sonra boyayayım. Neler istersiniz? Söyleyin yani. Bu bize bir enfes aile tarifi mi bu? Bilmiyorum. Belki aileden gelen bir yetenektir. Bir pizza istiyorum ama üstüne hayvana dair hiçbir şey olmasın. Sebze de olmasın. Mineral hiç olmasın. Pizzayı kesme. Sadece mantar.
Adam hiç
Çok pişmiş mantarlı. Sadece mantar demiş. O zaman sadece mantar koyuyorum.
kesmemizi de izin istemedi. Yani.
İstemedi mi? Hayır, çok pişmiş olsun dedi ablam.
Evet.
Kes.
Kesmemizi istemedi.
İstemeyenler de oluyor ya. Şakir'le Şaziye çıldırdı şu anda.
Ama kesmemizi istemedi.
İstemedim bakalım. Mantar. Hayır hayır istemediği sürece kesiyoruz biz pizzaları o yüzden. Bakalım istemiş mi istememiş mi? Bu kadar sos. Ama sos demedin. Ama sos demedi. Şu an hayatım karmakarışık ve karnım doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Tabii ki de ben altın kalpli bir insan olarak böyle bir pizza yapıyorum. Çok güzelim ben ya.
4 yazıyor hem de.
Tam altın kalpli bir insanım ya.
Ama niye 4 yazdın?
4 yazmadım. 3-5 tane bir şey attım yani.
Böyle 4 yaptın.
He, ama ben onu rastgele salladım, öyle oldu ya. Şimdi bu adam böyle dilimlemek için de uğraşır diye ben böyle kessem de. Hadi al bakalım abiciğim, al. Teşekkür ederim. İleride büyük adam ol da bana para gönder. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Patlıcanlı istiyor ablam. Beni patlatacak bir pizza.
Patlıcan var orada. Patlıcan.
Beni patlatacak bir pizza. Çok güzel şeymiş.
Zaten şişko olmuş. Bayağı bir şişmiş.
Aynen tam patlayacak.
<laughs> Evet.
Bu pizzayı da yesin patlayacak.
Evet. <laughs>
Ama insanları dış görüntüsüne eleştirmeyelim ablam, tamam mı?
Şişmiş yani. Şişmiş, bayağı yemek yemiş.
Ama kendi ağzıyla söyledi. Beni patlatacak bir pizza ver dedi.
Bir de patlatalım onu. <laughs>
Patlamaya hazır mısın ablacığım?
Evet.
Ah anne olmak zor, bu pizzayı kendine şımartacağım diyor. Anneler gününe özel bir şey var, hadi. 2 sucuklu pizza istiyorum. Bir mantarlı olsun, iki kere fırından geçir. Bayağı bir para verdi.
Evet. Çok istediği için iki sucuklu istiyor.
Sade sucuk mu?
Bu arada günümüz bitti.
Bunu yaptıktan sonra.
Evet, bunu yaptıktan sonra günümüz bitmiş olacak. Birinde mantar olsun dedi.
İlk önce mantarlı geçecek. Demek ki.
Aynen. Şöyle hadi hızlı ol. Fırınım da en son yarıya yarıya kaldı ya. Hadi. Hadi sonra diyecek ki bana çok karma karışık diyecek. Çok şöyle şöyle diyecek. Bir şeyler bulacak yani kesin bir şekilde. Benim biraz hiç sos koymamışsın. Koydum işte. Bak ben ne dedim?
Bir bahane buluyorlar.
Hı hı. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.